Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. 10 numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişine özel gördüğünüz gibi makinemizde 80 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ayhan Utkan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce 10 numara çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. 10 numara çekilişinde makinemiz sizler için 80 toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 22 şanslı numaradan 10 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. 10 numara çekilişinde 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet, 10 numara çekilişinde büyük ikramiye miktarımızı açıklamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com adresinden takip edebilir ve www.millipiyango.tv YouTube kanalından da canlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. 10 numara çekilişinde bugünkü büyük ikramiye miktarımız 477.108 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 20.03'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve 10 numara çekilişimize başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 13, 57, 26, 71, 9, 20, 66, 49, 61, 73, 53, 7, 32, 2, 78, 52, 34, 67, 51, 16, 58 ve makinemizin belirlediği son şanslı numara 10. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz 10 numara çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 2, 7, 9, 10, 13, 16, 20, 26, 32, 34, 49, 51, 52, 53, 57, 58, 61, 66, 67, 71, 73 ve 78. Evet, çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma saat 20'de 10 numara çekilişiyle karşınızda olacağız. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.